Selam çiçeklerim. Bugün baldilerimizin yirmi sekizinci günü. Evet, yirmi altıncı günümüzde çıkmıştı. Değil mi? Bak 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 bak, görüntüsünü gördün mü? Çok tatlı. Evet, böyle güzel oldu. Ama bu kızda daha henüz bir şey yok. Hala bir şey yok. İşte böyle bazen bazıları daha çabuk çıkıyor. Bazıları da böyle daha geç oluyor. Gördün mü? Ama yine de seni yormuyor. Farkındasın değil mi? Evet, yorulmuyorsun. İşte böyle izliyorsun. Beraber yapıyoruz. Bakalım seninki kaç günde çıktı? Bana yaz. Unutma ha. Bana mutlaka yaz. Devam ediyoruz ve beraber yapıyoruz bu güzellikleri. Herkesin böyle güzel baldileri olacak. Olacak inşallah. Evet, anlatacaklarım bugün de bu kadardı. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bakıyoruz. Bu kadar. Hadi kendine çok iyi bak. Hoşça kalın.